Bismillahirrahmanirrahim. İnsanların çok büyük bir kısmı denize girmekten korkar efendim. Sadece bu fıtri bir korku değildir. Ee, bu korkunun fıtri olmayışının en büyük açıklaması insanın anasının rahminde su içinde bulunmasıdır. İnsan suya yabancı değil, suya alışıktır. Ve insan organizması suda yaşamaya, suyun içinde hareket etmeye yatkındır efendim. İnsanlar denize girmekten önce korkutulurlar, sonra da korkarlar. Ee, bu yüzden de birçok kişi imkana sahip olmasına rağmen deniz nimetinden istifade edemez. Şimdi insanlar niçin denize girmekten korkarlar ya da suda yüzmekten, denizde yüzmekten korkarlar? Buna göl de diyebilirsiniz aynı zamanda. Sebeplerden bir tanesi ve en önemlisi, hiç kuşkunuz olmasın ki bilgisizliktir, cehalettir. Ya da biraz daha insaflı konuşalım, bilgi yetersizliğidir. İnsanlar denizde batıp boğulacaklarını zannederler. Halbuki insan e, denizde aslında batarak boğulmaz, çünkü insan denizde batmaz. Tuzlu su insan vücudunun içindeki boşlukları, akciğerlerimizde, karın boşluğumuzda, kafatasımızda filan olan bir takım boşlukları, en küçük boşlukları dahi değerlendirerek bizi bir su kabağı gibi suyun üstüne kaldırır. Bakın şu anda hiçbir hareket yapmıyorum. Kendimi tamamen teslim ettim. Tam bir teslimiyet içindeyim. Deniz ayetine teslim oldum. Ve deniz ayeti beni sünnetullah gereği kendi üstünde taşıyor. Kıpırdamıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. O kadar rahatım ki yatakta yatıyormuşçasına sizlerle sohbet etmeye devam ediyorum. Sizlere derdimi anlatmaya, görüşlerimi paylaşmaya devam ediyorum sizlerle. Bakın suyun üstünde yatıyorum. Hiç kıpırdamama gerek yok. Hatta kollarımı bitiştiriyorum. Bacaklarımı da bitiştiriyorum. Buna rağmen hiçbir şey değişmiyor. Ama ne kadar alanı genişletirsem o kadar daha rahat yatıyorum. Bakın böyle yıldız şeklinde yatıyorum. Yani su beni taşıyor. Allah'ın Celle Şanuhu sünneti gereği denizin kurallarından biri, koyduğu ölçülerden biri budur. Su insanı taşır. İnsan neden boğulur? İnsan suda battığı için değil, su yanlış yere girdiği için boğulur. Yani ağzından içeri giren su yemek borusundan midesine girse E, hafif midesi bulanabilir, öğürür falan. Ama eğer o su nefes borusundan içeri akciğerlerine girerse boğulur. Nitekim Türkçe'de öyle bir söz vardır. Bir kaşık suda boğulmak gibi. Yani deniz boğulmak için denize girmenize ya da göle girmenize gerek yok. Ayran içerken, e, tarhana çorbası, ezogelin çorbası içerken de boğulabilirsiniz. Eğer o çorba yanlış delikten içeri kaçıyorsa. Dolayısıyla <coughs> e, bir kere bu bilgiyi çok net, bu sünnetullah'ı, bu fizik kanunu dedikleri e, cahiliye toplumlarının sünnetullah'ı çok iyi bilmemiz lazım. İnsan kendini tam bir teslimiyet içinde sünnetullah'a bırakırsa rahat eder. Olması gereken olur. Sonra suya kendinizi bıraktıktan sonra zaten kulaklarınızdan içeri su girmez. Kulaklarınızı içinde suyun girmesini engelleyen bir perde var. Hatta burnunuz dahi, burun ağız kanalı bile tabii bir kasılmayla içine suyun girmesini engeller. Sizin ayrıca bir gayret sarf etmeniz gerekmez. Tabii suyun içindeyken <gasps> diye havayı içine çekmeye falan kalkmazsanız zaten bunu yapmazsınız. E, dolayısıyla insan suyun içinde e, bir kere suyun üzerinde durmaya başladığı zaman ikinci aşama, bu bir güven duygusunu oluşturmaktır. İkinci aşama suyun üzerinde durduktan sonra suda hareket edebilmektir. Suda hareket edersiniz. Çünkü bunun için de fazla uzağa gitmeye gerek yok. Suya giren ve suda yüzme kabiliyeti olan bütün canlıları seyrederseniz nasıl yüzüleceğini anlarsınız. En güzel yüzenler malum haliniz kurbağa denilen muazzam hayvanlardır, muhteşem yaratıklardır. Kurbağalar çok güzel yüzer. Ördekler, balıklar ve hatta köpekler, filler, atlar bile yüzer. Onların yaptıkları hareketleri taklit ederseniz eğer, fıtri olanı taklit ederseniz eğer çok güzel yüzersiniz. O insanların uydurduğu hani şöyle bir yüzme tarzı vardır. Göstereyim mi? Gösterebilir miyim efendim?
Gösterin, gösterin efendim.
Göstereyim. Şöyle bir tarz var hani şöyle. Ben pek iyi beceremem ama işte bu. Sesim geliyor mu bilmem. Yaklaşayım efendim. İşte bu. Geliyor mu ses acaba?
Geliyordur, geliyordur.
Geldim geldim. İşte bu fıtri olmayan bir yüzme tarzıdır. Fıtri olan yüzme tarzı işte size doğru gelirken yaptığım suyu iki yana doğru iterek, ellerinizi böyle kullanarak, kürek gibi kullanarak, iki yana açarak hareket etmektir. Kurbağaların yaptığı şekilde en güzel bu. Zaten kurbağalama diyorlar zannediyorum bu şeye. Ben iyi yüzen bir adam değilim ama suyun üstünde kalmayı beceriyorum saatlerce.
Yüzmeyi öğrendikten sonra kendinize bir güven, kendinizde bir güven duygusu meydana geldikten sonra merak ettiğiniz ilk şey bu suyun altında ve içinde ne var? Onu merak edersiniz. Suyun içinde bir kere yüzünüzü soktuğunuz zaman nefesinizi tutmak zorundasınız. Şöyle yaparsınız yani. Azıcık tuttum zaman israfı olmasın diye. Ancak suyun içinde gözlerinizi açmaya çalışırsınız. Biraz tuz yakar denizde yüzüyorsanız. He, bir de Akdeniz ve Ege havalisinde deniz daha tuzlu olduğu için biraz daha fazla yakar. Ama hiçbir zararı yoktur. E, gözünüz daha parlak hale gelir. Bir şey olmaz. Alışırsınız ancak göremezsiniz. Çünkü insan gözü suyun içinde görecek şekilde yaratılmamıştır. Suyun içinde görebilmek için gözünüze bu iş için yapılmış bir gözlük takmanız lazım. Ne yazık ki yanımda yok. Olsa size gösterirdim. Ama bir küçük ayrıntı olarak daha sonra belki bir çekim yaparsak orada göstereceğim. Gözünüze bir gözlük takmanız lazım. Gözünüze bir gözlük takıp da baktığınız zaman suyun içinde yepyeni bir dünya keşfedersiniz. Suyun üstü, içinde yüzdüğünüz su, bir de suyun içi, altı. Orada balıklar, taşlar, yosunlar, çeşitli deniz yaratıkları görürsünüz. Bambaşka bir dünyadır. Bunların nefesinizi tuttuğunuz sürece gözlemleyebilirsiniz sadece. Nefesinizi tutmanız e, kolay bir iş değildir. Tekrar nefes alıp tekrar kafanızı, tekrar nefesinizi. Halbuki siz kesintisiz bir gözlem yapmak istersiniz. Bir balık sürüsünü söz gelimi takip etmek istersiniz. Bu da zor bir şey değildir. Ağzınıza bir boru alırsınız. Bunun için yapılmış borular vardır. Buna alıştığınız zaman gözünüzde gözlük, ağzınızda boru. Bakın bu şurada şurada bir beyefendi yüzüyor.
Bir ismi var mı o borunun?
Bakın onda var o boru ağzında. Evet. O boru sayesinde ağzınızdan nefes almak suretiyle yeterince hava alırsınız ve kafanızı sudan hiç çıkartmadan çok uzun bir süre e, denizin dibini gözlemleyerek, seyrederek yüzebilirsiniz. Ama bir süre sonra bu da size yetmez. Suyun dibine dalmak istersiniz. E, dedim ya, su insanı taşır, havaya kaldırır. Dalmak kolay bir iş değildir. Dalmak için ciddi bir çaba sarf etmeniz lazım. Burası çok sığ bir yer tabii şu anda. Ee, size dalmanın bir çeşidini hafif, yani bir dalış göstermek istiyorum. Kafanızı takla atar gibi aşağıya doğru indirip aşağıya doğru güç verirseniz dalmaya başlarsınız. Şöyle. Bismillah.
Bir kere
Efendim te- tebrik ederim. Yani yaşınızdan beklenmeyecek bir performans sergiliyorsunuz.
estağfurullah, bunda bir şey yok. Suyun altına dalmanın, içine dalmanın keyfine vardığınız zaman daha derine dalmak istersiniz. Çünkü çok güzel şeyler görürsünüz orada. Ancak derine daldıkça ve suyun altında kalma sürenizi uzatmak istedikçe kullanmanız gereken aletlerin miktarı da artacaktır. Ve bilginizin de artması gerekir. Daha çok bilgi sahibi olmanız gerekir. Oksijen tüpüyle dalmayı öğrenirsiniz. Artık vücudunuzu korumak için soğuktan, e, çünkü dibe daldıkça soğur su, e, daha kalın giysiler giymek zorunda kalırsınız. Balık adam kıyafetleri görmüşsünüzdür. Ayaklarınıza paletler takmak zorunda kalırsınız ki hızlı hareket edebilirsiniz. Suyun hem içinde hem de yüzeyine doğru çıkarken daha hızlı, daha güçlü olasınız diye. Hülasa donanımlar arttıkça artar, arttıkça artar ancak suyun dibinde ila nihaya istediğiniz kadar kalamazsınız. Suyun dibinde kalmanın da bir usulü vardır. E, belli bir süresi vardır. O süreyi eğer belli bir derinlikte aşarsanız, e, balık adamların, e, deniz insanlarının, dalgıçların kullandıkları bir tabir vardır, vurgun yemek diye. E, vurgun yersiniz. Sudan dışarı çıkmanın da raconu vardır. Yani felç olursunuz. E, sudan dışarı çıkmanın da bir raconu vardır. Birdenbire dışarı çıkamazsınız çok büyük derinliklerde. Yavaş yavaş vücuttaki kanın içindeki e, azotun e, tekrar e, belli bir dengeye kavuşabilmesi için e, bu süreyi ona tanımanız lazım. Yavaş yavaş çıkmanız gerekir. Gene vurgun yiyebilirsiniz. Yani denizin dibini keşfetmek bir bilgi, tecrübe, biraz da cesaret işidir ve donanım işidir. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Bunu niçin uzun uzun anlattım? Anlatışımın sebebi mübarek Kur'an'la olan ilişkimiz de buna çok benzer efendim. Mübarek Kur'an'a önce kendinizi bir teslim etmeniz gerekir. Bırakınız mübarek Kur'an konuşsun. Teslim ediniz kendinizi mübarek Kur'an'a. O sizi alsın taşısın, manalarını o kendi anlatmaya başlasın. Ona bir takım kendimizden mana yüklemek doğru değildir. O anlatsın. Ondan sonra mübarek Kur'an'ın güzelliklerini keşfetmeye başlayınca, bir güven duygusu oluşmaya başlayınca mübarek Kur'an'ın derinliklerine dalmak istersiniz. Kolay bir iş değildir. Belli bir donanım gerekir. Bu donanımı elde ettikçe daha çok derine dalmak istersiniz ama o derine dalmanın da bir usulü vardır. O derine daldığınız zaman orada zamanınızın tamamını geçirmek, artık ben buradan hiç çıkmayayım hissine kapılmak çok kolay, mümkündür ama vurgun yersiniz. Perişan olursunuz eğer usul ve erkan bilmiyorsanız ve kurallara uymuyorsanız. Ee, böylece <laughs> Deniz vaazının akşam faslını da tamamlamış olduk efendim. Ben bir tur daha yüzeyim müsaadenizle.
Peki, çok teşekkür ederim.
<laughs> Suda çok kaldım. Biraz derine gideyim efendim.
Selamun aleyküm.
Aleyna ve aleyküm selam.